Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Eskişehir Tepebaşı Belediyesi, Türkiye Diş Hekimleri Birliği ve Eskişehir Diş Hekimleri Odası birlikte olmak üzere böyle bir ağız diş sağlığı ile ilgili hareketli bir otobüs oluşturduk. Dün otobüs geldi buraya. Samandağ'dayız şu anda. Bu sabah da bütün temizlikleri, sterilizasyonları yapıp biraz sonra çalışmaya başlayacağız. Bugün üç kişiyiz, sevgili Esra, sevgili Cenk ve ben olmak üzere. Bugün bugün önümüzdeki günleri birlikte hareket edeceğiz. Gördüğüm kadarıyla çok talep var İnsanların birikmiş sıkıntıları var. Tahmin ediyorum kliniği görünce herkes dişinin ağrısını fark etti ve dışarıda bekliyorlar. Biraz sonra onların tedavisine başlayacağız. Bir süre Samandağ'da kalacağız. Daha sonra gösterilen ilçelerde de devam edeceğiz. Süresi yok bu otobüsün. İnsanların ihtiyacı bitinceye kadar bu otobüs hizmette olacak. Bu konuda bizlere yardımcı olan Büyükşehir Belediyemize, Türk Şekimler Birliği'ne ve Eskişehir Şekimler Odası ve bundan sonra Türkiye'nin her tarafından gelecek meslektaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Çünkü çok doğal olacaklar. Ayrıca tabii DİSİA'da da teşekkür ediyoruz. Malzemeleri bize temin ettik. hazırız. Gönüllü hekimler kendi muayenehanelerini bırakıp e, birer haftayla burada görev alıyorlar. Güzel bir hizmet olacak. Çarkıcı şimdi nasıl? Beş. Beş. Tamam. şey yani, Ha. tedavi yapıyoruz. Yok o genel sağlığımla ilgili bir rahatsızlık yok. Tamam yok. tamam. Hepimiz Doğum tarihi? 4 Eylül 2012. Şu anda başka bir ilaç falan oluyor mu? Rahatsızlığı var mı? İçirdiğim krokleks, bir de parol, ağrı kesici var. Şişmişti biraz dişi. Aha tamam. Beş gün içirdim. Tamam. Sonra tamam. bıraktım. Tamam. Tamam da ben Tamam. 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 Hem bu tarafta hem bu tarafta. İki tarafta. İkisi de ağrıyor. Şey diyor tut... mu böyle? Şey böyle. Dediği var mı? Ha, ha? ha. ha? şiddetli değil mi? şiddetli değil. Şey yapsak mı? Sımanla mı kapatsak?